El Fatiha. Sen Hallac'ın Hakk dediği yersin. Sen Muhammed Mustafa'nın miracısın. Sen safiyeden öte bekasın. Çünkü sen Bismillahirrahmanirrahim'sin. Sen tekken kesretten görünensin. Sen cemalini Muhammed'de sergilersin. Sen Marziye'de tevhidi hakikiyi öğretensin. Çünkü sen Elhamdülillahi Rabbil Alemin'sin. Sen birliğini alemde gösterensin. Sen sıfatını seyre davet etmektesin. Sen cennet ve cehennemden de ötesin. Çünkü sen Raziye'de erRahmânir'Rahim'sin. Sen her zaman ve her yerde olansın. Sen yerde ve gökte okunansın. Sen Mutmaine'de natık Kur'an'sın. Çünkü sen Maliki Yevmiddin'desin. Sen herkesin istediği ve sandığısın. Sen aslında herkesin aradığısın. Sen Mülhime'de hala sen seni aramaktasın. Çünkü sen İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'desin. Sen korkma uy sünnetullah'a. Sen yol çocuğusun daha burada. Sen doyur kalbini muhabbetullah'la. Çünkü sen ihdine sıratel müstakimdesin hala. Sen burada şeytan sıfatlı olsan da senin de içinde cevher var aslında. Sen emmarede bu hali anlamasan da sen sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin de o zaman bu duaya. Ey yedi alemin sultanı, ey yedi sıfat-ı hayvaniyenin keşşafı, ey yedi diyarın bürhanı, ey yedi kat semanın hakanı, ey Budistlerin nirvanası, ey Musevilerin kelamullahı, ey İsevilerin ruhullahı, ey Muhammedilerin miracı, ey yedi kat gök semanın Allah'ı. Eyvallah. Eyvallah. Soner eyvallah.